Finans Merkezi'nin son bölümüyle karşınızdayız. Tera Portföy Genel Müdürü Oğuz Büktel bizlerle birlikte. Oğuz Büktel, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba Açıl.
Şimdi özellikle tabii son dönemde, son bir buçuk sene içerisinde yatırımcı profili değişti, insanların bakışı farklılaştı, yatırımcılar başka başka noktalardan tamamen farklı işler yaparken sermaye piyasalarıyla tanıştılar. Hı hı. Halka arzlara girdiler, belli gelirler elde ettiler, bir yere geldik. Hı. Artık buradan sonra ya o kazanımları koruyabilme ya bir yerden sonra eğer şu ana kadar çarpılmadıysan geri gitme riski var. Hı. Onun için bir buralarda yatırımcıların neler yapması gerektiğini sorarak başlamak isterim sana. Ekonomik ortam zor, kırılgan çünkü zaten bizim gibi gelişen ülkelerin kaderi.
Evet, yani bir de üstüne Covid geldi. Çok zor bir ortam var aslında şu anda yatırımcı açısından bakıldığında. Çünkü dünyada yani Covid'in etkisi, işte tam kurtuluyoruz derken yeni bir delta varyantı, bunun etkileri nasıl olacak? Amerika işte bu piyasaya para bolluğunu ne zaman azaltmaya başlayacak? Bu tip soruların cevapları sadece Amerikalıları değil, bütün Türkleri, bütün gelişen ülkeleri de ilgilendiriyor. Covid'den ne zaman kurtulabileceğiz? Bunun ekonomik etkileri ne zaman olacak? Yeni bir normal, tırnak içinde söylüyorum, ile alışabilecek miyiz? İşte turizm gelirlerinden çok besleniyorduk. Ne yazık ki turizm tamamen durma noktasına gelmiş. Şimdi bir toparlanma var belki yüzde elli altmış civarında geçen yıla göre ama baz etkisi var tabii orada da çok. Yani iki bin on dokuz rakamlarını bulmamız çok kolay olmayacak. Ee, ve bu Covid'in etkileri ne kadar süreceği, onun turizme yansıması ne kadar olacağı falan, bunlar ayrı konular, zorluklar. Bir de Türkiye'nin içinde bulunduğu başka ekonomik zorluklar da var. Yani enflasyon yükseldi, yükselmeye devam ediyor. E, faizler yükseldi bir taraftan. E, bu bütçeyi çok ciddi zorluyor. Yani Covid için yapılan harcamalar bir taraftan bütçe üzerine yük e, getirirken bir taraftan da gelir tarafı zorlanıyor. E, ama bir de en büyük etki tabii faiz giderlerinden geliyor. Bu yıl en son Temmuz rakamı yayınlandı. Rakamlara şöyle bir göz attım. Çok fazla ekonomiyi böyle günlük takip etmiyorum. yüzde yüz seksen artmış geçen yıla kıyasla. yirmi dört yirmi beş milyar lira faiz giderimiz var bir ayda. Bundan evvelki yedi sekiz yıllık dönemde ortalama yıllık faiz giderimiz, nominal olarak konuşuyorum, elli milyar liraydı. Bu sene yüz altmış yüz yetmiş milyar lirayı geçti şu anda on iki aylık rakam. Bu ekonominin üzerinde çok ciddi bir yük. Yani ekonominin Faizle ilgili eleştirilerin o taraftan bakıldığında çok haklı olduğunu görüyorsunuz. Tabii ülkeyi, ekonomisini yönetenler açısından. Ama bir taraftan da dünya konjonktüründe veya ülke ekonomik şartlarında bu yüksek enflasyon ortamında da bizim sermaye bir şekilde hani kaçmasını engellemek için ki oldukça büyük bir bölümü kaçtı. Yani kaçtı derken çıktı diyelim ona. Çünkü bu akışlar çok e, hızlı ve dinamik oluyor. E, borsada e, altmış yetmiş milyar liraya yakın bir yabancı yatırımcı payı vardı. yirmi milyar e, liraya düştü. E, sabit getirili menkul kıymetlerde yine o civardaydı. O da sekiz dokuz milyar dolara düştü. E, bunların düşmesinin tabii tek nedeni şey değil, yani sermaye hareketleri değil. Burada bir de kur etkisi de var. Kurun etkisinin getirdiği maliyet baskısı devam ediyor. Üfe ile tüfe arasındaki fark. Bunları çok her gün konuşuyorsunuz. Onun o kadar detayına girmeye gerek yok ama bütün bunlar yatırımcıları zorlayan şeyler. Şimdi altı aylık bilançolar yanılmıyorsam yarın son gün hı hı. açıklanması tamamlanacak. Şöyle bir baktım gelmeden önce nasıl diye. Çünkü yatırımcının yatırım yaptığı şirketlerin karlılığı ve bunların nakit akışları asıl uzun vadeli elde edecek, elde edecekleri gelirler.
Fotoğrafı işte.
Herkes bizde kısa vadeli bakıyor ne yazık ki. Yeni gelen yatırımcıların büyük kesimi de kısa vadeli bakıyor ama bu işin uzun vadeli bir oyun olduğunu, yani oyun derken tırnak içinde söylüyorum, bu bir strateji olduğunu insanların öğrenmesi lazım. Yeni yatırımcıların da öğrenmesi lazım. Onun için de karlılıklara bakmaları lazım, büyümelere bakmaları lazım. E, Bankaların karlılıkları çok iyi değil. Bu ortamda öyle olması da gayet doğal. Çünkü faizler yükselince e, öz sermaye karlılıkları yüzde on birlerde on üç senedir. Ki özel bankaların artıyor, kamu bankalarının biraz düşüyor. Ama yine de yani enflasyonun altında, ciddi bir şekilde altında. E, deniyor ki mesela uluslararası piyasalarla kıyaslandığında M S C I gelişen piyasalar endeksine kıyasla bizim performansımız kötü gidiyor. E, burada çünkü öz sermaye karlılıkları kötü gidiyor. E, piyasa defter değerlerine bakıldığında çok ucuz, yüzde ellilerde iskonto var deniyor. E, ama bu iskontonun olması da bu anlamda birbirini doğuran ve sebep sonuç ilişkisi olan konular. E, yalnız bu sene sanayi şirketlerinde ciddi toparlanma var. Ee, ekonomideki büyüme performansı bu şekilde devam ederse ki umuyoruz ama orada da işte soru işaretleri var biraz. Hani sonbaharda ne olacak? Bu delta varyantı aşılama hızı biraz yavaşladı. Ee, ilk altı aylık rakamlar yüzde yüz seksen neredeyse karlılıklarda artış var. Geçen yıl tabii çok ciddi kur zararları da vardı. Ekonominin birden yavaşlaması çok ciddi etki yapmıştı. Ama bu yıl birçok sektör adapte olmuş gözüküyor. Yani hem yurt dışı talebin canlanmasından hem yurt içi talebin canlanmasından, birçok şirket ihracattan ve kurun getirdiği avantajlardan faydalanıyor. Orada karlılıklarda artış var. Bunun belki piyasaya yansıması çok göremedik. Ama en azından şirketlerin biraz bilançolarının toparlanması iyi bir şey ileriye dönük olarak. Bu yeni yatırımcıların gelme sebeplerinden en büyüğü tabii halka arzlardı. Halka arz endeksi diye bir endeks var.
Evet.
Bunu yanılmıyorsam on küsur senedir yayınlıyor borsa, Borsa İstanbul. Ona şöyle bir baktım. İlk yıllarda e, yani dalgalı bir performans ama son üç yıldır çok ciddi bir performans var. iki bin on iki yılından bu yana baktım. yüzde altı yüz relatif olarak borsayı geçmiş. Yani halka arz şirketlerine yatırım yapsanız bundan dokuz sene önce bir liranız bugün on bir lira olmuş. Halbuki borsada bir nokta sekiz lira olmuş. Yani borsada enflasyonun altında kalmışsınız ama halka arz endeksinde on bire katlamış, katlanmış para. Tabii çok kolay değil her halka arza girebilmek ama orada ciddi şeyler var.
Bir de tabii kaç lot alabildiğim falan gibi problemler de oldu. Bu arada başarısız arzlar da oldu.
Mutlaka oldu. iki bin on dokuz iki bin yirmide çok başarılı gitti. Sonra bir süre başarısızdı. Şimdi tekrar. Ama şirketlerin rakamlarına bakarsanız, büyüme potansiyeline bakın, son dönemde iyi şirketler de geliyor. Gerçekten bu önemli bir konu. Yani eski ekonomi, yeni ekonomi ayrımı var. Çok kesin bir ayrım değil bu. Ama dünya dönüşüyor. Yani sadece şeyden değil, yani Covid'den de dönüşüyor. Ekonomik ortamdan da dönüşüyor. Alışveriş merkezleri yerine insanlar internetten alışveriş ediyorlar. Birçok bu cep telefonlarından, akıllı telefonlarından her şeyinizi halledebiliyorsunuz. Bilgisayar oyunu, eskiden bilgisayarda oynarken artık telefonda oynuyorsunuz. Yani böyle gelişmeler var. Bunlara ayak uyduran şirketler çok ciddi büyüyorlar.
Şimdi bir de tabii Türkiye'de şirketlerin, yılların şirketlerinin geldiği değerleme ile mesela farklı şirketleri karşılaştırdığın zaman da ortaya çok farklı tablolar çıkıyor. Bugün e, baktığında işte e, yedi bin, sekiz bin, on bin mağazası olan perakendecilerin değerlemesine bakıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Getir'in değerlemesine bakıyorsun.
Evet.
Dolayısıyla hani sekiz milyar doların üzerine çıkmış. Hepsi burada Nasdaq'ta halka açılıyor. dört buçuk milyar dolar değerle. E, Trendyol Alibaba'dan aldığı kaynağı içeride kendi şirketine harcıyor. Bir değerleme çıkıyor. İki turun sonunda on altı buçuk milyar dolar.
on altı buçuk milyar dolar.
Şimdi bunlar çok acayip.
Borsanın en büyük şirketi Ereğli Demirçelik.
Dolayısıyla
Yani yedi sekiz milyar dolar herhalde.
aynen öyle. Dolayısıyla soru şu burada. Bu tür yenilikçi alanlara yatırım yapabilecek veya gelişme potansiyeli yüksek alanlara yatırım yapabilecek çeşitli fon ihtiyaçları var.
Hı hı.
Bunlara talip misiniz? Yeni kurduğunuz yapı altında.
Evet. Evet. Şimdi bizim şu anda bir tane serbest fonumuz var. Çok yeni bir şirketiz. Yani Mart ayında çıktı serbest fonumuz. Ama üç tane Girişim sermayesi yatırım fonu için başvurumuz var. Burada da demin bahsettiğim bu dönüşümden, insanların yeni alışkanlıklarından, gelecek vadeden bazı sektörlerden, Big Data'dan, işte ne bileyim bilgisayar oyunlarından veya sağlık teknolojilerinden, bunların hepsinden faydalanabilecek şirketleri hem Türkiye'de hem yurt dışında bunlara yatırım yapmak istiyoruz. Biliyorsunuz girişim sermayesi yatırım fonları halka açık olmayan şirketleri küçükken daha bulup bunları böyle kuluçka evrelerinden, finansman evrelerinden, büyütüp tanıtma evrelerinden geçirip sonra da bir şekilde çıkış stratejileri uygulayarak buradaki çok hızlı büyüme dönemlerinden faydalanmayı amaçlıyorlar. Bizim de amacımız bunları doğru yatırım, doğru bir scouting, yani önce bir futbolcu seçer gibi şirketleri seçmek, sonra onların gerekli finansman, iş yönetimi desteğini sağlamak, sonra da hem networklerinde, hem net, bizim network'ümüzden, şirketimizin hem de yatırım komitemizde yer alan bazı isimlerin network'ünü kullanarak bunları ya yurt dışına ya yurt içine daha büyük ortaklara, işte demin ismini saydığınız o şirketler gibi hem sermaye bulmak hem de bu esnada biz kendi hisselerimizden belli bir sürede çıkış yaparak buradaki katma değeri o yatırımcılarımıza kazandırmak amacıyla bunları kurduk. Zaten biliyorsunuz S P K regülasyonlarında yaklaşık beş altı yıl önce bunlar biraz daha eski de olabilir tanımlandı ve hızlı bir şekilde kurulmaya başlandı. Ama son dönem gösterdi bize bunu. Yani bizim mesela ilk fonumuz, ilk başvurduğumuz fon bir oyun fonu. Sadece oyunlara değil, bilgisayar oyunlarına ya da mobil oyunlara değil, işte bunların publish edildiği platformlara, işte ne bileyim e-spor şirketlerine, işte V R, A R gibi böyle augmented reality o tarz şeylere de yatırım yapacak. Bunların bir takım fiyatlama şeyleri var, şirketleri var. Bu tip şeyleri izleyip kazandırmak, burada yatırım yapıp yatırımcılarını kazandırmak amacındayız. Demin saydınız mesela, onların dışında işte Peak Games, e, şimdi ismini tam olarak hatırlayamadığım e, birkaç şirket daha var.
Peak Games var.
Bunlar ciddi rakamlar elde ettiler ve Türkiye e, oyun alanında da genç yazılımcı bir nesil var ve arkadan da geliyor ciddi bir şekilde. E, ciddi şey yapabilir. Aslında tabii bence gelişen ülkelerin bulup ön plana çıkarması gereken sektörler artık böyle sektörler. Yani bir ara Hindistan'da böyle yazılım alanında çok şeydi. Şimdi bizde de var. Ee, mesela işte şey teknolojisi savunma sanayinde olduğu gibi buralara yatırımları yönlendirmek.
Ruby Games'i söylüyorsun değil mi? Biraz önce Ruby, Ruby Games, Rovio satın aldı.
Evet, evet, evet. Ee, bu tip şirketlere bulup bunlara finansman sağlayıp hem bunların kendi gelişme süreçlerini hızlandırmak hem de buradan yatırımcılara para kazandırmak. Tabii çok kolay bir iş değil bu. Yani ama kendimize güveniyoruz, ortaklarımıza, iş ortaklarımıza güveniyoruz, yatırım komitelerimize güveniyoruz. İnşallah bunları şey yapacağız. Tabii bunun bir kısmı da halka arz da olacaktır.
Hı hı.
Yani klasik halka arzdan bahsetmiyorum belki. Ama klasik halka arzlar da olacaktır. Belki yurt dışında satın almalar ya da evet, evet o tip evet o tip finansman ve e, giriş çıkış yöntemleri mutlaka ya da bir takım finansal araçlar da kullanılacaktır.
Veya pre-I P O dediğimiz arz öncesindeki S P A C tarzı önümüzdeki dönemde unsurlar da olacaktır.
E, bunlara daha çok odaklanıyoruz. Ya klasik bir hisse fonumuz yok şu anda. Ya da klasik bir tahvil bono fonumuz yok. E, belki olabilir belli stratejik nedenler e, çerçevesinde. Ama böyle evet yani bu, bu konulara biraz daha odaklanmak istiyoruz.
Ama hedef daha farklılaşmış bir portföy yönetimi diyorsun. Daha tematik fonlar.
E, yani bizim şu anda e, küçük bir şirketiz. E, yani yüz yirmi yüz otuz milyon lira civarında bir fon toplamış durumdayız. Ama bu şirketler geldiğinde ilgiyle, hevesle bekleyen insanlar olduğunu da biliyoruz. Ee, tabii burada şöyle bir şey söylemek lazım. Ya bunlar nitelikli yatırımcılara hitap ediyor. Ee, ama e, Türkiye'de bu barem de biraz şey kaldı. Enflasyon <laughs> sayesinde biraz düştü.
Düşük kaldı değil mi? Kur da öyle.
Bugün bir tane yani herhangi İstanbul'un herhangi bir yerinde bir tane eviniz var. Evi sattınız, nitelikli yatırımcı oluyorsunuz. Yani artık fiyatlar da çok şey oldu.
Aynen öyle.
E, amacımız bu. Yani e, tabii yine klasik gündemden ve stratejiden ve piyasa takibinden kopmadan yani e, onu yine şey yapacağız.
Burayı yine aynı şekilde kullanacağız diyorsun.
Evet.
Çok çok teşekkür ediyoruz Oğuz Büktel, zaman ayırıp bizlerle birlikte olduğun için.
Rica ederim.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz şimdiden sizlere de ve böylelikle Finans Merkezi'ne de son noktayı koymuş oluyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.